Neyse. Bunu yapmamız gerek Lakşya. Çünkü Ragini'ye bir şey olmasına izin veremem.
Hadi hadi. Zaman doldu.
Tamam, gidiyorum. Şey aslında davayla ilgili konuşmam için avukat yolladı beni buraya.
Hala bitmedi mi? Çık hadi.
Sadece iki dakika.
Peki ama çabuk ol.
Lakşya, insanların dikkatini kendi üstüne çekecek bir şey yapma lütfen. Şu anda hiçbir risk alamayız.
Tamam. Swara, her durumda Ragini'yi buradan çıkarmamız gerekiyor. Kavya'nın kardeşi Kartik polise telefon edip Sanskar'ı ihbar etti.
Evet Lakşya. Bunu yapacağını tahmin etmiştim zaten.
Lütfen Swara bir şey yap. Bir plan yap ya da ne bileyim ve Ragini'yi buradan çıkar. Gerçekten çok endişeliyim. Şu anda bana inanmadığını biliyorum Swara. Ama doğru söylüyorum. Ragini'ye bir şey olmamalı. Hiçbir şey.
Ragini'ye hiçbir şey olmayacak Lakşya. Hem de hiçbir şey.
Sana güveniyorum Swara. Ve her zaman güveneceğim.
Bu doğru değil. Ve Ragini orada güvende değil. Ve bu durum resmen bir saatli bomba gibi. Eğer Kartik arayıp onlara haber verdiyse beni görmüş demektir. Ve eğer beni gördülerse o zaman durmazlar işte. Ve sonra...
Babam arıyor. Efendim baba.
Kızım Lakşe'ye gittin mi? Ragini'nin durumu iyi miymiş?
Evet baba, merak etme. Ragini gayet iyi. Ve babaanneme söyle, yakında her şey düzelecek. Sanskar, işlerin bu noktaya nasıl geldiğini gerçekten bilmiyorum. Sürekli yalan söyleyip saklanmak çok kötü.
Tamam Swara. Her şey düzelecek. Biz bu kadar kolay pes edemeyiz. Her şey düzelecek.
Gerçekten düzelecek mi Sanskar?